Temu'da satılan böyle bir vakum makinesi var. Kavanozları bile vakumlayabiliyormuş. Videodaki gibi efsane mi yoksa hayal kırıklığı mı, gelin birlikte test edelim. Evet, ürünümüz geldi arkadaşlar. Kutusu bu şekilde. Hemen açalım. Vakum poşetleri çıkıyor. Vakum kapağını açmak için aparat, poşetleri vakumlamak için aparat, diğer aparatı, vakum yapan cihazın kendisi. Şöyle vakum kapakları da çıkıyor. Hem büyük kavanoz hem küçük kavanozlar için. Şarj kablosu. Şimdi cihazı göstereyim size. Şuradan açma kapama yapıyoruz. Vakuma başlıyor. Şimdi iki tane aparatı var. Biri dar kavanozlar için, diğeri de geniş kavanozlar için. Şimdi hemen bir test edelim. Şimdi bu kavanozu bir vakumlayalım. Vakum kapağını bu şekilde koyuyoruz. Bu aparatı kullanacağız. Bu geniş kavanozlar için bu şekilde koyuyoruz. Vakum makinesini böyle koyuyoruz. Hafif bastırıyoruz ve başlatıyoruz. Evet. Vakumladı. Açmak için aparatını kullanıyoruz. Bu şekilde. İyiymiş. Şimdi bir de poşetini deneyelim. Şu şekilde saklama poşetleri açıyoruz. Bu arada buradan vakumlanıyor. Kahve çekirdeği dökeyim. Bu aparat sayesinde vakumlayacağız. Şuraya şu şekilde tutturuyoruz ve başlatıyoruz. Oo. Şuraya bakın. Bükülmüyor bile, öyle vakumladı yani. Bence gayet başarılı. Tüm hepsini vakumladı. Hatta bu cihazla kıyafet poşetlerini bile vakumlayabiliyorsunuz. Fiyatı da altı yüz doksan beş T L arkadaşlar. Ürüne bakmak isteyenler için profilimde linkini paylaştım. Bu tarz ürün inceleme videoları için takip etmeyi ve beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.